Sabah oldu ya. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir dostlar dükkan açacağım. Yemek açacağım. Şimdi bize bizim şimdi biz buradan bir kazma alalım. Bunları alalım. Bunlar. Aşağı. Of. Neyse. Odun kırdıktan sonra arkadaşlar şimdi bunları bir koyalım. Ondan sonra böyle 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 tak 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 ve bak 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 böyle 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 böyle. Burada erzaklar koyuyoruz. Şimdi sandık falan var orada yani. Şimdi bunlar böyle böyle kapısını buraya koyuyoruz. Şimdi bunları böyle altınlar tak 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 tak. Onlara bak. Şimdi böyle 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 böyle. Şimdi bunları da böyle yapacağız. Böyle böyle koyalım arkadaşlar dostlar. Tak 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 tak. Ay ben yardımdan çıktı ya. Şimdi biz böyle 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 ya. Oh çok güzel. Şimdi yapalım bura bura böyle. Şimdi buranı da kıralım. Evet. Dükkan adı çift dükkan olur. Gece oluyor ya. Şimdi böyle, bunu da böyle.
Koyalım. Evet, şimdi bunları da kıracağım. Böyle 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 böyle. Bunları da koyalım. Şimdi böyle bir moda kimi. Şimdi hemen gideyim. Evimden tahtamı alayım geliyorum. Geleyim. Çabuk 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 çabuk. Şimdi buradan bunu alacağız. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Elmaslarımızı bir 3 tane alalım. Yemek alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Ve kapı yapmak lazım. Ya. Şimdi nasıl yapayım neyse. Sandıkın yarısını alayım buradan yani. Ya da bir crafting table yapalım. Crafting table nerede lan? Evet, şimdi tahtalarla da kapı yapacaktık. Ondan bir tane yapalım. Şimdi oh, şimdi biz buradan kapı yapacaktık da kapı neredeydi? Kapı neredeydi? Kapı için neler lazım? Yardımdan çıktı. Kapı nerede lan? Bizim kapı değil mi burada? Hiç kimse bilmiyor. Kapı görmüyoruz arkadaşlar. Kapısını alalım. Evet, şimdi aldık. Kaç kaç kaç. Gidelim gidelim gidelim. Evet, dükkanımız da müthiş oldu. Buraya bir böyle bir yazı buraya koyalım. Kimse misafir oturması için de. Çabuk çabuk böyle bunu alalım. Burada çabuk yer yani. Orası için. Yapalım. Ondan sonra kapımızı koyacağız. Ondan sonra da kapımızı ve hiçbir şey yok. De şimdi bunu da böyle yapıyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Böyle koyduk. Ve dükkanımıza da böyle bir kapısı nerede lan? Evet. Buraya da bir bunu koyuyoruz. Ve dükkanımızın hemen de bir şimdi bize lazım böyle koyuyoruz. Ben hemen odunlarımızı alıp geliyorum. Şimdi odunlarımız da burada. Hemen gidelim koyalım şunu.
Yolumuz da yavaş. Ve hemen gidelim, gidelim, gidelim. Gel. Gel. Neden girmiyorsun? Bunu böyle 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 böyle. Bu arada böyle kalsın, güzel kalsın. Burayı kapatırız. Ve dükkanımız hazır oldu. Kamran ve Hırsız, Kamran ve Sen Minecraft bölümlerine, ikinci bölümüne like atmayı unutmayın. Bye bye.